Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Emem bana elli tane şut çekecekler.
Evet arkadaşlar, yanımıza yanımızda bir misafir var.
Kaleye geçiyorum. O bizi izleyecek.
Adı da Mahmut. Hayır, o da bize şut çekecek.
Ha, aynen doğru. Ben.
elli tane şut çekeceğiz arkadaşlar. Kaçı gol olacak?
Bu da müdür yardımcısının oğlu.
Şimdi atalım arkadaşlar. İlk şutu Mahmut atacak.
Ben, ben kaleye geçtim. Eldivenimi evde unuttum da bir şey olmaz herhalde.
Çık çık çık. Top geldi. Gol oldu arkadaşlar.
Kaç taneydi?
Ee, şu anlık bir tane yedi. Şimdi ben atayım arkadaşlar. Mahmut çeksin.
Kurtaşımı beğenler yoruma altı yaz.
Şimdi Mahmut atacak arkadaşlar. Şu an altı şut oldu.
Mahmut atamadı. Kaç tane şut çektik?
Ee, şu an yedi oldu.
Yedi tane şut. On, on, on üç, on üç.
Aha.
On üç. Kaç tanesi öldü?
dört tane falan. Şimdi Mahmut vurdu. Gol olmadı.
Salih tutamadı.
Mahmut yine vuracak. Mahmut vurdu. Müdürün çocuğuna çarptı.
Uzaktan kökü geldi.
Mahmut şimdi.
Uzaktan geldi uzaktan.
Mahmut vurdu. Mahmut vuracak. Mahmut vurdu. Yan direk oldu.
Ama yaparım. Ama öyle değil.
Hava bugün çok bulutlu arkadaşlar.
Bulutlu değil. Açık al.
Şimdi ben atacağım arkadaşlar. Mahmut çekecek.
Evet dışarı.
Say lan kaç tane oldu? Kaç tane oldu say? on yedi.
Boru gibi gol.
Hep gol, hep gol.
Boru.
Son şut arkadaşlar. Son son Kafana kurtaracağım. Bak elle kurtaracağım daha iyi gider. Bu arada kanala abone olmayı, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Şimdi Mahmut çekecek arkadaşlar. yirmi gol oldu.
Biraz
Dışarı gitti arkadaşlar. Şimdi Mahmut. Mahmut geldi. Mahmut, Mahmut yakından atacak. Mahmut Salih'i çalımladı. Mahmut attı gol. Şimdi tekrar atacak. Yine gol.
Tabii ki güzel atarsa tabii gol olur.
yirmi dördüncü gol arkadaşlar. yirmi beşinci gol. Bu yirmi beşinci şut. Salih yirmi altıncı şutu da kurtardı. Bu Mahmut'un için son şut. Sonra ben atacağım. Mahmut vurdu. Gol. Şimdi ben atacağım arkadaşlar. Şimdi ben atacağım arkadaşlar.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ricardo.
Üst direk. Direkt oynuyoruz. Oyun
Eymen de. Eymen. Eymen vurdu. Kaleciden dönen top. Eymen. Eymen topu sektirdi. Ronaldo. Direğin yanından out.
Ya Ronaldo benim Ronaldo atar.
Hasan'ın.
Ronaldo deli. Ronaldo Ronaldo
Kaleci Neuer. Eymen direkte patladı.
Crossbar challenge oldu bu sefer. Oyun crossbar oldu. Evet.
Eymen. Eymen. Oradan güzel bir gol. Out.
Yani ben de şiş.
Bir tane ben atayım o.
Ters köşe.
Şimdi çocuklar bir deli değil.
Salih sen futbolu bırak. Ters köşe.
Ha, sanki Noah ters köşeye mi geçti?
Ahmet çıksana Ahmet. E- Eymen. Eymen gelişine kalecinin elinde kaldı. Spiker olduk oğlum.
Ters Oyun alt.
Lan Eymen.
Alt challenge oldu. Alt. Kaleci.
Şimdi Mahmut'un sırası arkadaşlar.
Kardeşim geliyor. Bak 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 bak. Videoyu unutmayın. Boş.
Bana avantaj mı veriyor?
Gol attı arkadaşlar Mahmut. otuzuncu şut oldu. Son yirmi şut var.
Evet.
Direkte patladı. Mahmut geldi, vurdu.
Mahmut Atom Mahmut. Mahmut atamadı.
Dışarıya gitti.
Mahmut atacak.
Şimdi Mahmut topu kontrol etti. Duvar pası yaptı. Mahmut.
Atıyor.
Mahmut. Vurdu. Dışarı.
Giydim orada oynatmayın. Gel. Gel sevincini yap.
Şimdi Mahmut geldi. Gelişine vurdu.
Ama kaçırdı.
Dışarıya. Şimdi topu almaya gidiyorum.
Gel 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 gel. Aa, böyle böyle
Şimdi Mahmut. Mahmut sert vurdu, gol. Mahmut çok şık, güzel bir gol.
Salih.
Şimdi başladı. Vurdu.
Ama kaçırdı.
Arkadaşlar işimiz çıktı. O yüzden durdurduk. Şimdi Mahmut sektirdi, sektirdi, sektirdi. Mahmut vurdu, gol. Mükemmel bir şık gol.
Wow. Ama
Şimdi benim sıram arkadaşlar.
arkadaşlar bu bana düşürüyor. Arkadaşlar ben şunu.
Şimdi ee, Mahmut'un son bir hakkı kaldı arkadaşlar. yirmi sekizinci şut. Son iki şut kaldı arkadaşlar. İki, son iki şutu da ben atacağım.
Ricardo. Ricardo Quaresma. Çatalda patladı.
Arkadaşlar herkese bir şey söyleyeceğim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Sizi,
Ayı mısın lan?
sizin unutma.
Talisca. Talisca. Alex de Souza. Onun adı Alex de Souza.
Eymen uzaktan vur.
Kaleciye bir şey oldu ama bir şey yok.
Eymen uzaktan vur. Alex, Alex.
Allah
Alex de Souza orta, orta açtı. Vur lan. Tadic'te top. Tadic kaleci Neuer. Ka top Tadic'te. Tadic vurdu. Neuer hiçbir şey yapamaz bu topa. Hiçbir şey.
Kaleci hemen de.
Top sektiriyor. Tadic. Tadic. Vurdu gol.
Gol iki.
Tam çatalda. Bu sefer out oldu.
Evet. Yine de
Kaleci artistlik yapıyor adeta ama gol de yiyor adeta.
ha, size bir şey diyeceğim. Kanalıma
Oh my god. Öyle gol yok yok. Alex de Souza kıskanır. Orta açıyorum arkadaşlar. Açtı vur. Out. At Salih. Lan. Adeta dalga geçiyor.
size bir şey diyeceğim. Abone olun.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Abone olun. Hayvan.
Arkadaşlar şimdi kalede benim sıram. Ee, şimdi Mahmut'un sırası.
Yes.
Salih Mahmut'a ver. Mahmut atacak.
Mahmut atıyor. Evet. Mükemmel bir gol. Evet. Şimdi kaleye çekiyor. Dışarı. Gol, gol, gol. Mükemmel gol. Tamam arkadaşlar iki dakika. Evet. Şimdi kaleye gösteriyorum. İki dakika bir şey olmuştu. Mis gibi gol. Biraz, bundan sonra benim sıram sanırım. Sıra bende değil mi?
Beşte dört. Altıda dört.
Var.
Kalecimiz burada.
Bıraktı.
Evet. Zaten Sabri'ydi.
Yere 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 yere.
Size bir şey diyeceğim. Çık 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 oğlum çık.
Size bir şey diyeceğim. Kanalıma unutmayın.
Avut Sabri'miz yine başında kaleci. Kaleci yine avut. altıda sekizde dört oldu şu an. Derken dokuzda dört oluyor adeta.
Gençler.
Salih, Salih, Encu. Salih, Salih, Salih vurdu. Kaleci de onda dört.
Size bir şey diyeceğim. Size bir şey diyeceğim.
Dur dur hayır.
Hep abone ol.
Onda dört. On birde dört.
Size bir şey diyeceğim.
Şu an sıra bende.
Yo ne o?
Son bir hakkı kaldı hadi.
Daha size bir size bir şey diyeceğim.
Son bir hakkı kaldı. Altı altı. On biri. Bekle Salih. Heh. De.
Size bir şey diyeceğim. Hep abone olun.
Kaleci Neuer adeta kıvranıyor. Salih, Salih. Oğlum on ikide dört yaptık. Hepsini de ben attım. Salih.
Gol.
Bir gol.
Al. Emel, söyleyeceğim bir şey var mı?
En büyük Galatasaray.
Evet hadi tabii gol geliyor şimdi. Alex, Ronaldo gol! Gol, gol, gol! Mükemmel bir gol.
Evet.
Adeta bu.
Hadi güler açıyor. Hadi güler. Gol!
Arda Güler ne alakalı?
Hadi güler. Ben size bir şey diyeceğim.
Evet dışarı dışarı.
Maç durdu. Maç bitti.
Ne maçı lan?
Maç bitecek ya.
Evet.
Ama artık maçı bilir. Ama artık
Şimdilik videomuzu bitiriyoruz. Evet hemen gelsin video kapanışını yapacağız. Neyse bize Mahmut yapalım. Evet arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.